Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım size iki çizgi romanını göstereceğim. Bu birincisi, bu ikincisi. Arka sayfalarında da zaten yazıyor. Birinci yuvarlağın içinde, ikinci yuvarlağın içinde. Yani bu ikinci. Tamam. Onu sonra okuyacağız. Tamam. Bu birinci çizgi romanım. Bunun ismi kamerada benim gördüğüm gibi gözükmüyor. Ters gözüküyor. Böyle yapsam düz gözükür ama o zaman tam ters gözükür. O yüzden böyle yapacağım. Yani burada süper kahramanlar yazıyor. Aldırmayın. Birazcık belalı. Yani bu sticker'ı nereden buldum derseniz hiç sormayın yani. Tamam. Hikayemiz böyle başlıyor. Evet, gene sayfalar. Aa, benim için de şimdi ters. <laughs> Çünkü çevirdim yani. Yoksa bu sayfa buraya göstermesi gerekiyor. Bu sayfa da burada olması gerekiyor ama. Tamam, neyse. Ben diyorum ki burada yani yeşil benim en sevdiğim renk yani. <laughs> Tamam. Suçlu avına gideyim. <laughs> Bankadan altın çalman yasak. Burada kocaman slime var. Slime mi jöle mi bu? Jöle. Ama ilk önce sen halledeyim. Git buradan bakalım. Ben bunu ayıklayacaktım ama neden yedim? Neyse. Ha! Ne? Bro. Tamam, sıradaki sayfaya geçiyoruz. Ulan. Her şeyin başladığı. Ulan doğru düzgün okumam gerek. Her şeyin başladığı yer, evet. Her şeyin başladığı yer. Ben burada başka suçlarla savaşıyordum. Batman'in en iyi düşmanı gelmiş birazcık misafirliğe. Joker. Saçına delik açtım böyle fiu fiu silahla. Aslında neden lazer göz yok derseniz bilmem. Yani. <laughs> Tamam. Burada hayır diyor. Yani çok iyi anlaşılmıyor. Tamam, burada da 3 süper kahraman var. Bu benim güneşe en yakın olan. Bu Semih, bu da Deniz. Üçümüz de erkekiz. Aa, çenem gıdıklandı. Burada Simi öğlen uykusu yapıyor. Yani kahramanlar çok yoruluyor yani sabahları çalışmaktan ve gece çalışmaktan. O yüzden uyuyamıyorlar. O yüzden geceleri Allah gece diyorum. Akşamları uyuyorlar. Burada hırsızlar geliyor ve Simi'yi kaçırmak istiyorlar. Simi uyanmadan onu arabayı diyorum. Sandığa koyuyorlar. Neden sandık ben de bilmiyorum. Aklımdan daha mantıklı bir şey gelmedi. Bunlar batıyor. Sonra gördüğünüz kadarıyla Simi onların arabasının içinde uyuyor hala. <laughs> Sonra fark ediyoruz onda bunu. Pelerinleri ne alaka bilmiyorum. Galiba uyurken sürekli uyku beresinde tutuyor. Hani şu uyku beresinde. Neyse. Sonra minicik bir tane savaş oluşuyor. Büyük bir tane savaş aslında. Sonra diyor ki Simi, bu bomba senden mi çıktı? Ben de diyecektim ki sen bomba mı ateş edebiliyordun? Hayır. Bam! Boom! Diye araba kırıldı. Sonra Simi orada büyük patlama yüzünden baygın halde gece oldu zaten. Hava kararmıştı. Güneşi boyamayı unuttuk. Ve sonra gece de hırsızlar Simi'yi baygın şekilde kendi tapınaklarına götürdü. Burada çözülemeyen bir tane oyun var. Orayı birazcık fazla abarttığını gördüm de çizgi romandaki yeri. Sonra burada biz görüyoruz Simi'nin yakalandığını. Sonra biz onların arabasını görüyoruz. Biniyoruz gizlice. Onlar yani biz, ben ve Deniz oraya varmış oluyoruz. Sonra da hırsızların tapınağından Simi'yi kurtarıyoruz. Bu Simi. Ya. Yine bakalım.
Evet, uçan Semih. Hırsızı da buraya bağladık. Aslında burada ding dong diyoruz. Sonra kapıyı açıyor böyle. Hello. Bize ayağım seni özlemişti dedik. Sonra tekmeye bastık ama yırttık paçayı. Babam dedi ki barış ilanı yalnız burada yazıyor. Barış ilanı. Babam dedi ki Türkiye'de polisin numarası 155 dedi. Yani ben bilmiyorum daha doğrusu. Almancasını biliyorum. Ama yani. Sonra o tutuklanıverdi. Polis arabası böyle yalnız. Bre. Bu da polis. Ben de sonra totosuna böyle tekme bastım. Ayo. Sonra disco yaptık. Tam Deniz tam halkadan geçecekken hırsız duvarı kırdı ve dedi ki: "Hey, burası benim partim. Çıkın gidin buradan. Daradarita" dediler. Sonra yani çok iyi bir şey bulamadım yani aklıma gelen şeyden. <laughs> Yani böyle bir şey çizdim. Hırsızlar söyledi ki biz bir daha bir şey çalmayacağız. Sonra bütün hırsızlar geldi. Yani neden hırsız diyorum artık daha fazla bilmiyorum. Sonra da arkadaş olduk. Bu da gökkuşağı sadece 3 renkli. 3. Ve bu da son. İkinci çizgi romana geçiyoruz. Sen bir uç. Allah. Bekleyin. Seni de çok uzatmış. Tamam. İkinci çizgi roman ve burada bakıyoruz ki yeni birisi var. O da arkadaşım, okuldan arkadaşım Livio. Biliyorum ismi biraz... Oha, kaçıncı sayfada var? Tamam. Yılda bir uzaya gitmemiz gerekiyor. Güçlerimizi yenilemek için. Ve böyle bir tane olay yeni yaşandı. De biz raketle uçuyorduk. Livio da ayda yaşıyordu.
Biz inmiştik. Ben orada taşın üstünde bakıyordum nereye gideceğiz. <laughs> Sonra bir siyah alan buldum. Onun yanına gittim. O bu şimşek gibi şeyle bana saldırdı diyelim. Ha, çok da saldırmadı. Yardımcı oldu hatta biraz. Aa, oh, şu klipler. Gidin, gidin, ulan, gidin, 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 gidin. Üçlü takım. Mavi. Her üçlü takım değil. Mavi mor renk yapıyor ya pembeyle birleşince. Neyse. Sonra ben baygın durumdaydım. Çünkü çok fazla güçlü benim güç. Aman kaçıncı sayfa bu? O sırada 13. sayfayı açmışım gibi sanki. Sonra Livio burada bir açıklama. Ha, yanlış sayfa. <laughs> Livio beni evine götürdü, yatağa koydu. Sonra ben hem bitki gücüne sahip oldum hem de şimşek yani elektrik çok iyi belli olmuyor burada. Yani canlı unut yani belirgin olmuyor. Birazcık sarı bir rengi olmuyor ama neyse. Burada da sorun işareti çünkü sürekli sürekli bir sorun olduğunda da gerçek dünyada ve bizim yanımızda böyle bir tane alarm çalışıyor tahtımızda birinci çizgi romanda gördüğümüz ve ışın kılıçlarımız çıkıyor. Deniz istemişti de aslında bunu yapmamı. Yani Deniz dedi ki Star Wars'la alakalı bir şey olsun. Ben de ışın kılıcı dedim. <laughs> Işın kılıcından daha havalı bir şey yok. Tamam. Sonra bu sayfaya geldik. Livio ve ben Simi ve Deniz'i bulduk. Evet. Simi hafiften gülümsüyormuş gibi aslında çok şaşırmış şekilde diye. Ama bunu belli etmemek için böyle yapıyorum. Gibi şey. Deniz bayağı bir bırakıyor yani. Bu ne? Bu ne yerimiz yani diyebilirsiniz ama neyse. Sonra gösteriyorum birlikte Livio ile yaptığımız şey kostümü. Benim için tabii sadece. <laughs> I'm the king boy. <laughs> Tamam, burada görebiliyorsunuz. Ben ışın kılıçlarımla uzaylılara saldırıyorum. Hatta bir tane kocaman robot inşa ediyoruz.
Robotun da ışın kılıç. Evet, robotun da ışın kılıçları oluyor. Kılıçları. Bir de biz süper uzaylıyı bir tane hapishaneye koyuyoruz. Bir şekilde bütün uzaylılarla sorunumuz var ama süper uzaylı bebek oyuncağı yani. Bırakın gitsin, 5-2 getirin. <laughs> Sonra biz diğer uzaylılara karşı savaşıyoruz. Burada neden diğerki gibi şey yapmadıysam, bu kırmızı kalemle yapmadıysam derseniz maalesef orada en sevdiğim kalem bitti. O yüzden lütfen abone olun kanalıma. Bütün bir tane kalem harcadım bu iki çizgi roman için. Sonrasını baba neydi şu silinebilen kalem? Her şu ödevlerimi yaptım.
Kurşun kalem.
Ha, kurşun kalemle çizdim. Bir de boya kalemleriyle yani görebiliyorsunuz. Buraya mavi ve yeşil boyamayı unuttum. Yani burada gene düzelttim. Ben buraya boyamayı unutmuşum. Tekrar video başlamadan önce de yapmamışım onu. Sonra uzaylılar bizim roketi buldu. Uçtu gittiler. Ben ipimi fırlattım ve birlikte uçtum. Anlamayanlar için bir şey geliyor sonra. Ne yaptı? Uzaylıların ne yapmak istediğini. Sonra roketin üstünde rokete bir tane delik açmam gerekiyordu. Ama uzaylılar roketle zaten dünyaya gidiyorlardı. Şimdi geliyor açıklama. Uzaylılar dünyayı yok etmek istiyor. Ya patlatarak yok edecekler ya da ortadan ikiye böleceklerdi. Sonra ben düşüp sahile indim. Birinci çizgi romandan hırsız. <laughs> Tamam. Sonra burada crickle, crackle, brackle, şrakle. Çünkü çok delikli bir yerde yaptım. Tüm o kısmı o yüzden. Aslında iyi oldu çünkü sıcaklıktan crickle, crackle, lackle. Sonra tam yakalayacak.
Hemen izin verin. Tam yakalayamayacağım derken arkadaşlarım vakitlice uçarak yetişti. Ve biz bunun sayesinde de roketi yakaladık. Yani yoksa parçalanacaktı dünya. Yani mantıklı. Dünya çekirdeğine doğru gidecek de patlayacak da yok, istemeyiz. Sonra bize kutladılar. Biliyorum kutlama kısmını bayağı üşendim. Nereye bakacağımı şaşırdım. Kameraya böyle bakabilmek için gözlerim oraya doğru bakıyormuş gibi gözüküyor ama aslında kameranın tamamen dibine bakıyorum. Birazcık garip hissettiriyor şu an. Sonra bir tane konser yapıyoruz, kutlama. Lan burada neden mavi kleydi var? Oha. Ben buraya turuncu yapacaktım. Neden mavi yaptım? Of. Neyse buraya mavi değil yani turuncu aslında ama minicik bir tane hata. Sonra konserle kutluyoruz. Herkes yatağına gidiyor. Yeni arkadaşımız Levi uyuyor. Arkadaşımız Deniz uyuyor. Arkadaşımız Simi uyuyor. Ve ben böyle telefonda ay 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 diye videolar bakıyorum YouTube'da. Çünkü sonra da ikinci çizgi romanım da bitti. <coughs> Bugünlük bu kadardı. Üçüncü ve dördüncü çizgi romanda çıktığında onun yani ne kadar fazla abone olursanız o kadar fazla fazla kısa sürede çıkartmayı düşünüyorum yani. Üçüncü çizgi roman için bir iki kaç fikir topluyorum okuldan. Yani zaten çok fazla kızlar olacak sıradakinde. Sadece erkekler olduğunu fark ettim. O yüzden dedim ki gel birazcık da kız ekleyelim. Yani birazcık ayrı kaçırdım ve 4 tane ekledim. Bir de dördüncü çizgi romanda da şey olacak. Arkadaşım Vami ve İyat. Bu da 8 artı 2. 10 kişiyi çizeceğim. Of, bu çok fazla.
Ne yapıyorsun? Ha, video çekiyorsun.
Pardon.
Sorun yok.
Dedim kiminle ne konuşuyor böyle bangır bangır.
<laughs> Yani lütfen abone olun. Hem de abone olan çizgi romanımı hızlandırmış olur yani. İsterseniz fikirlerinizi, yani 3. çizgi romanım canavar istilası hakkında olacak. Fikirleriniz varsa nasıl bir tane başlangıç yapabilirim yani. Üçüncü sayfayı neyle alakalı yapabilirim diye biliyorsanız lütfen aman baba, YouTube'da hani bir tane alan vardı ya, hani orada mesaj gönderilebiliyordu hani öyle bir şey hani. Onun ismi neydi Türkçe'de?
Ne?
Bekleyin. Videoya yorum bırakmayı unutmayın. Abone olun. Zili açın. Zili açmazsanız, daha doğrusu abone olmazsınız. Piu. Like atın. 100 like'da şey annemin yüzünü göstereceğim. O zaman anlaştık. Yani abone olun, like atın deyin. Ve zili aktive etmeyi unutmayın. Yoksa bütün videolarımı kaçırırsınız. Çok çok kötü. Tamam. Sıradaki sefere bay bay.